Merhaba Dead by Daylight severler, yeni bir build ile karşınızdayım. Bu build'in adına düz adam umacı demeyi tercih ettim. Neden düz adam umacı? Bu build'de arkadaşlar fazla mind game yapmadan direkt Survivor odaklı oynayacağız. Survivor'ları indirme odaklı. Onları yakalayacağız hızlı bir şekilde ve düşüreceğiz. Kanca açacağız, oyunu kazanacağız. Bu build bu şekilde. Peki bu build'in perkleri neler? Arkadaşlar bu build'in perkleri: İlk perk ruh öfkesi. Bu perk iki tane palet kırmanın ardından bir paletle sersemletildiğinde mahluk o paleti derhal kırar. İlk perk bu. İkinci perk ise palet sersemletmenin süresi %50 düşer. Arkadaşlar bu iki perk'i kombalayacağız. Survivor'lar yaralıyken paletleri kapattığında biz bilerek stun yiyeceğiz. O palet derhal kırılacak ve %50 az stun yediğimiz için Survivor'ı hızlı bir şekilde yakalayabileceğiz. Arkadaşlar diğer perk'ün adı kandırıkçı. Bu perk ne işe yarıyor? Atlama hızım %15 artıyor. Atlama eyleminde bulunduğumda, yani pencereden atladığımda mahluk atlanan pencereyi, o pencereyi entity dediğimiz varlık 16 saniyeliğine kapatıyor. Yani ne işe yarıyor? Survivor beni bir daha orada looplayamıyor. Başka loop aramak zorunda kalıyor. Arkadaşlar son perk mangal ve piknik. Neden bu perk? Arkadaşlar tabii ki de ekstra puan kazanmak için. Peki mangal ve piknik ne işe yarıyor? Arkadaşlar bir Survivor astığımda 4 saniye boyunca diğer Survivor'ların haresi eğer 40 metre uzaktalarsa bana görünüyor. 40 metre yakındalarsa bana görünmüyorlar. Bu sayede hangi Survivor nerede az çok fikir sahibi olmuş oluyorum. Diğer bir özellik avantajı da şu. Astığım her kurban başına tek bir kere geçerli olmak üzere %25 ekstra puan veriyor bana. Yani 4 kurban da asarsam her kategoride %100 ekstra puan alıyorum. Farmlamak için çok iyi bir perk. Farm nedir arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar farm puan kasmak demek. Dead by Daylight'ta puan kasmak çok önemli. Çünkü perklerinizi ya da addonlarınızı, eşyalarınızı puanlarla alıyorsunuz. Yani blood point her zaman lazım oluyor. Bakalım. Addonları söylemedik. Hemen addonları söyleyeyim. Arkadaşlar ilk addon Kör Savaşçı Beyaz diyor. Ne işe yarıyormuş? Sürpriz saldırılar tamamen iyileştirilene kadar kurbanlara ağır yaralı ve kan kaybı etkilerini yaşatır. Yani bu perk Sloppy Butcher, Kanlı Kasap perk'ünün bir addon versiyonu arkadaşlar. Kanlı Kasap'la çok ben zaten hemen hemen aynı. Ama sadece sürpriz saldırı yapmam gerekiyor aktif olması için. Yani 5 perk kullanmış gibi oluyorum. Diğerini arkadaşlar kurbanlar ulayan çanın uzaklığını ve yönünü anlayamaz hale gelir. Kemik tokmak. Ne işe yarıyor bu? Kurban onda değilim zannedecek. Bu tokmağı çaldığında kurban diyecek ki he bu başkasında olabilir, bende değil. İmajı yaratacağım ama halbuki onda olacağım. O bilmeyecek bunu. Adak olarak, offering olarak ne kullandım? Arkadaşlar Blood Point kullandım. Yani fazladan Blood Point kazanma tüm kategorilerde %100 ilave kan puanı verir. Kişiseldir, etkisi birikir diyor. Yani benim mangal ve piknik perkümle etkisi birikecek. Daha fazla Blood Point kazanacağım.
Bakalım yeni oyunda nasıl olacak? Göreceğiz. İnleyen depo. Ortadaki büyük bina hariç iyi bir harita. Büyük binadan kastım bu. Survivor, şurada bir Survivor görüyorum. Oynuyor. O beni fark etti. Vurdum. Çok iyi. Sürpriz atak. Kanlı kasap aktif oldu. Güzel. Güzel. Aptal bir Survivor. Ama ilk Survivor'ımızı <laughs> düşürdük. Güzel. Hemen attı paleti. Ben orada biraz bekledim ama sonuç aldım. Çok iyi. İkisi, üçü de mi orada? Çok kötü. Beraber olmaları çok kötü arkadaşlar. Orada bir Survivor mı görüyorum ben? Evet. Ona giderim ama buna giderim. Onu bıraktı. Farkına vardı. Ona bir tekme koyacağım. Onu bayağı bir ilerletmiş. Yani Gen Rush gerçekten hızlı davranmazsanız Gen Rush yemeniz kaçınılmaz. Burada durdu o ya. Burada bir yerde durdu ama göremedim nerede durduğunu. Ayak izleri yok oluyor çünkü. Ben geri gideceğim. Çünkü bulamadım. David. Sana vuracağım, ona vurmayacağım. Güzel. Beni kovala dedi. İlginç. David. David. Surprise motherfucker. Dead Hard. Dead Hard. Güzel. O jeneratör birazdan geri açılır. Yukarıdaki jeneratör. Biri burada. Yoksa bunun dedim. Hemen açıldı. Biri burada. O içeride de giriş yok. <laughs> Ay. Adam biri burada, biri burada. Sen gelsen zayıf halkasın sen. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Benim yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Kendisi Dead Hard. Dead Hard. Dead Hard attığına göre affetmeyeceksiniz arkadaşlar asla. Neyse. Bunu kovalamanın bir anlamı yok. Yerde kalan adamı hemen asayım.
<laughs> Unbreakable'a. Gel bakayım. Hemen onu kaldırdılar. Büyük ihtimal onda da Unbreakable vardı. Oyun yavaşlamaya başladı. Ne yapıyorsun sen ya? Benim için fark etmez abi ben. Nasıl vuramadı o ona? Hakikaten nasıl vuramadı yani? Anlamıyorum nasıl vuramadı. Ya milleti gözümün önünde kaldırıyorsun, tamam mı? Ondan sonra diyorsun ki diğeri içeride can yapıyor. Tunnel'lıyorsunuz. Sprint burst. Nice. Diğeri kaçtı. Kaçtı diyeceğim de abi. Yani güzel kapattım. Dead Hard. Yok. Onda Sprint Burst var, unutmayayım. Sprint Burst kötü ya. Mind game yapabilirler. Yani hızlı bir şekilde kandırabilirler. Benim de favori kullandığım perk Sprint Burst. İçeride can yapıyor hala, biliyorum. Oradaki paletlerden kurtulsam çok iyi olurdu ama. Güzel. Güzel. Nereye gittin sen? Kara kız. Sprint Burst'um var. Biliyordu kaçamayacağını. O yüzden döndü ama ben de bekledim dönmesini. Yani o yüzden onu tekrar yerine koyalım. Hemen oraya gidelim. David. Hemen basacağız. Yapacak bir şey yok. Artist David, tamam. O direkt gidiyor. Bu Killer Shack'te oynamak istemiyor. Akıllı mı? Bence doğru bir hareket. Killer Shack'te ben de oynamak istemezdim. Kapat. Tamam. Böyle paletler de zaten bir iki çevirecekler arkadaşlar. Nereye gittin lan? Görmedi bile. Dead Hard mı attı orada? Ne yaptı?
Bunu kapatalım ya. Bunu kapatalım. Oh, onu keşke stun'ı yeseydim oradan. Onu kır abi. Burada fazla oynama. O da kaçtı zaten diğer palete. Güvenli yere. Keşke o paleti orada yeseydik. Yemedik. Bizim için kötü oldu. Biri orada. O paleti yiyeceğiz. Çok iyi. Lancım güzel. Paleti de kurtarmış olduk. Biri orada, bir ikisi orada. Oo, kötü gidiyor benim için. Benim için kötü gidiyor. Nice. <laughs> Aslında vurdu. Palet sondan indi de sıkıntı yok. Bu build'in tek kötü yanı hızlı bir şekilde gen bitirememe olsa gerek. Genleri engelleyememe olsa gerek. Her şekilde bir sıkıntısı yok gibi gözüküyor. Palet indirecek. David, David, David çok aç köpeksin David. Bilmiyor muyum onu oradan alacağını. Nice. Umurumda değil. Decisive Strike'ın olması olmaması umurumda değil. Varmış. Ne haber? İkisi de burada. Sen de mi Decisive Strike atacaksın? At bakayım. At bakalım hadi. Bodoslama varmış ha. Takım herhalde bunlar. Bodoslama olduğuna göre takım. Bu bir. Aynen. Çünkü niye bunun bodoslama olduğunu olmadığını bilerek girsin ki? Diğeri de burada. Ne yapıyor bu? Abi var ya inanılmaz ya. Lancımın içine tüküreyim. Diğeri de burada. Oğlum ben aptal mıyım zannediyorsun sen ya? Aptal mıyım yani ne? Aptal mı zannediyorsun sen beni? Bunlar takım ya. Hadi. Diğeri de orada. Neyse. Sıkıntı yok.
Diğeri buradaydı. Nerede? Orada mı lan? Aynen burada. Aptal. Evet. Bunların işi biter arkadaşlar. Bunların işi biter. Hiçbir zaman son jeneratör kapılar açılsa dahi umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü jeneratör sayısı azaldıkça kazanma oranınız da artar, merak etmeyin. İlk jeneratörler her zaman hızlı açılabilir ama azimli olursanız 4 kill alabilirsiniz. Yani her maçta 4 kill alamayabilirsiniz. Orası en normal şey ama oyunda nasıl diyeyim size, jeneratörler azaldıkça, şimdi jeneratörler azalıyor ya, bunların gideceği yerler de kısıtlanıyor. Çünkü adam bu taraflarda hiçbir şey yok. Gitmek istemez. Bu taraflara gelmek isteyecekler. Jeneratörleri bakın yanlış açmışlar. Üçü de aynı istikamete bakıyor. Tabii illaki yapacaklar ama hani onların görünebilirlik sayısı artacak. Daha çok göreceğim onları. İlk 5 jeneratörde belki onları göremeyeceğim. Çünkü en köşedeki jeneratör yapmaya çalışacak. Ama jeneratörler azaldıkça sizin gezeceğiniz alan sayısı da azalıyor. GG. İlk oyunum çok iyiydi. Barakalı Orman. Birisi bu haritayı offering olarak attı. Niye attı bilmiyorum. Yani bu haritanın ne özelliği var ki abi? Genelde fazla bir mind game bulunmayan bir harita. Orada kimse yok. Keşke burada birilerini bulsaydım ya. Orada birini gördüm. Biri arkamda. Önemli değil. Nice, nice. Güzel. Direkt uzaklaştı. Orada bir jeneratör yapıyor. Vay seni çakal vay. Güzel. Güzel. Bunları ayırma şey yapmam iyi oldu. Ayırmam. Oradan atlayamazsın canım. Onu yemem. Atlaman zordu. Killer Shack'teki bir de burada. Vay anasını. Hızlı bunlar ya. Benim için sıkıntı. Hadi be! Dedim olmadı. O da bana dalga geçti.
Evet, ne haber gülüm? Dead Hard diyecek miydim? Oradaki kim onu? Şuna bir kere vursam iyi olur. Ona bir kere vursam iyi olur. Çünkü heal'lanmaya gelmesin. Bu jeneratöre dokunmasın dedim. Yapıyordum neredeyse. Vay, sen de Unbreakable mı vardı diyecektim. Seni takım arkadaşın kaldırdı. İlginç. Yememiş içmemiş seni mi kaldırmış? Nice. Onu beklemiyorduk ya. Gerçi bunu yetişti. Güzel. Hızlılar. Hızlılar. Ki bu kötü benim için. Abi. Adama vurdum boşa gitti ya. Sanki hiç vurmamışım gibi davrandılar ya. Biri burada. Ne haber moruk? Olabildiğince hızlı işlemi bitirmeye çalışıyorum. Diğeri de buradaydı, belliydi ya. Atar atar. Onu atar. O yapacak başka çarem yok. Atar. Bir de arkamdaki jeneratörü mü yapıyor, ne yapıyor? Kapandı. Sen lan, sana ne arada dart vardı? Ne arada dart vardı sende? Sprint burst yok muydu sende ya? Allah Allah. Dead Hard varmış ya. Oh. Oh oh oh. Bunda flashlight olduğunu aklıma takarım, tamam. Aman da flashlight var, tamam. Orada lan. Oradan geldiğini bile görmedim ya. Tunneling bitch. I am tunneling cunt. Oradan gelemez. Decisive Strike. Hiç beklemiyordum Decisive Strike olmasını ama varmış. Killer Shack gone. Killer Shack'te oynamak istemedi çünkü palet yoktu. Palete yetişir ya. Palete yetişir. Diğeri de burada ya. Diğeri de burada.
Lanet olsun. Bunlar takım mı beraber oynuyorlar? Arkamdan flash diyor. İkisini düşürmüştüm ama bak diğeri de buradaymış. Diğeri burada ya. Şu palete kırayım da. Ha, şunu kırayım. Oraya gitti. Orada. Seni görüyorum oğlum. Bir tane Dead Hard vardı. Ne çabuk heal attın sen kendine. Direkt Dead Hard'a bastı. Güzel. Güzel. Biraz oyunu birini indirirsem çok iyi olacak. Tek biri ölürse benim için çok iyi olur. O We Will Make It mi var sende abi? Bu kadar hızlı heal atıyorsun ya. Güzel. Seni patates seni. Lan gel. Decisive Strike. Diğeri de orada. <laughs> Fark etmez, onu öldüreceğim. Ya öldüreceğim seni. Ne haber? Sana bir vurayım ya. Sana vurayım da. Aynen, sana bir kere vursam iyi olur. Diğeri de burada abi bak hiç. Sanki bunların hepsi burada ya. Sanki umursamıyorlar bile beni. Sanki burada killer yokmuş gibi davranıyorlar da. Tamam, biri orada. Lan ne ara uçtun buraya kadar? Abi bu nasıl bir launch'tır Allah aşkına ya. Hani bir şey demeyeyim diyorum. Nasıl bir launch atıyorsun? Sakin. Ya böyle bir launch yok ya. Aa bak, launch dediğim böyle olur işte. David gene buralardadır ya. O jeneratör olacak. Önemli değil. Olsun. İkisi orada çünkü.
Heh. David yok. David. Oha. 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 Oha David. Abi David nasıl geldi? Hiç yemin ediyorum orada arkada jeneratör yapıyor zannediyordum ya. Onun vurması lazımdı ya. Saçmalık. Onun vurması lazım. Şimdi David büyük ihtimal burada değil mi? Aynen. Aynen, senin amına koyacağım şimdi çocuk. Küfür için üzgünüm. Oğlum sen benden nasıl bu kadar hızlısın lan? Dead Hard'la geldi önüme atladı. Neyse sıkıntı yok. Tamam bu da gitti. Orada can yapıyor. Şimdi David kozlarımızı paylaşalım. Sen de kozlarımızı paylaşalım David. Aynen David. Aynen David. Oh nice. Nice David, nice. Dead Hard var mı David? 360 güzel. Arkadaşlar gördünüz mü? İlk ikisini asmışım. Bunları hiç asmamışım ama önemli değil. Oyun bana döndü. Çünkü neden? Onları koruyamadılar. Tamam korudu. İki kere kurtardılar. Eyvallah da. Diğeri yakınlarda bir yerde. Bunda K vardı. Büyük ihtimal K'den kaçacak. H'den kaçacaklar. Aynen. Aynen. Aynen arkadaşlar. H'den kaçacak. H arıyor büyük ihtimal. K vardı çünkü onda. Arkadaşını sattı. Benim için, benim umurumda bile değil. Satıp satmaması. Evet orada gördüm ama ben kapatsam bile oğlum ne kadar hızlı gidiyor bu. Ahmet Kit. Sana K yok muydu lan? Yanlış hatırlıyorum. Sen niye? Evet.
Ben bunda K var zannediyordum. Yokmuş. Takım arkadaşım da sattı. Satması beni şaşırttı açıkçası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunların bacaklarını keserseniz koşamazlar. Yani takımda bir tanesi kötü oynuyorsa bile zayıf halkayı bulup elemeniz çok iyi olur. Ben David'in Flashlight'ta girip kurtaracağını zannetmiyordum. Arkada jeneratör yapıyor zannediyordum. Biraz gafil avlandık. Bir de ikisi de oradaymış. Hani paletle sırtıma palet atıp düşürdüler. İkisi de oradaymış. Ben onu da beklemiyordum. GG. 5 yıldız. Arkadaşlar bu build bu kadardı. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir ya da izlersiniz. Teşekkür ederim. Yeni bir Dead by Daylight videosuyla ya da başka oyun videolarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.